Arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar <laughs> biz bugün okula, okula gizli gireceğiz saklambaç oynayacağız Saklambaç oynayacağız evet hadi. Gizli girelim kimse yok ya hadi kapı açık Kapılar açık zaten güvenlik büyük ihtimalle açık. ya arka bahçede Bu tarafta mı? Hee bu tarafta saklanın saklan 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 Şu köşeye saklan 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 Ne bakıyor ya bir gir içeri artık ya bu, Baksana kuş uçurtmuyor. Gelin, gelin, Ama o merak etmesin biz gizlice gireriz. Arka bahçeden mi girelim Gökhan? İçeri girelim bence içeride direkt saklan baş oynayalım. Bence de Git yürüyün yok. bakın. Gelin, gelin. Gökhan sen önce bak bakalım şey orada mı? Güvenlik orada mı? Oo, güvenlik tuvalete girdi gelin. Tamam çıkmaz hadi hadi. saat çıkmaz yana. O zaman ne yapalım üst katta mı oynayalım hadi. Evet. Yürü yürü. Hakan baksana. Üst kata çıkalım. Üst katta o şey vardı. O, sınıflar vardı. Çık Biz çık çık çık. Ses yapmadan çıkın anneciğim hadi. Saklambaç Anne. oynayacağız hadi. Ne kadar çok ses Başka yapıyorsunuz en ya. Başka Ayrıca bu katta Hı. oynayalım. Sonra güvenlik dışarı çıktığı Hı. zaman da en alt kata ineriz. Bari olur mu? <laughs> çok güzel oldu. Şimdi başlıyor muyuz? Ebe değilim. Ebe değilim. Sen Bahar. Bahar ebe. Yok. Ben mi? Sevim tamam iyi olarak. tamam ben edeyim hadi. 10'a kadar sayıyorum. 10'a kadar sayıyorum çünkü tamam. burası küçük bir yer. Tamam. Tamam. Herkes saklansın. Bakmak yok ama tamam mı? Kesinlikle yok ben tamam, bakmam. Şuraya hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu kattan aşağı inmek yok güvenlik var 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum saklanmayan Evet, ve be. Arkadaşlar al katı inmiş olamazlar. Üst kata da çıkmak evet. yasak dedim. Kızım nereden geldin ya? Birisi de bu kapıyı kapatmış. Kesin bu odada birisi ne var. Da. Acaba bu odaya kim girdi? Kapının arkasında kimse yok. Arkadaşlar şurada balkon var. Hey, Banalya! Evet. Banalya! yakaladım. Bir de şurada şöyle bir oda var. Burada da bütün odalar arkadaşlar balkonlu ya. Ne kadar güzel. Nerede o babanız? Bak, bak. Yok. Baktır. Babanız nereye saklandı? Nerede baba? Yakın. Sabe sabe sabe. Hiç kimse söylemedi. Ben Gökhan sen yumuyorsun. Ay pardon. Ben Gökhan ben sen olmadım. yumuyorsun. Sen ya biz böyle o bağıra bağıra oynuyoruz ama ya güvenlik gelirse? Ben şimdi e, Aşağı kata da saklanmasın, serbest olsun. Ya! Evet, bahçe falan var çok güzel, hadi. Ya güvenlik gelirse? Gelmez, güvenlik gelirse siz Gözükmeyin güvenliğe, tamam? tamam Ben de gözükmeden arayacağım sizi. Tamam o zaman Sayıyorum. hadi. Yemmeye Alt kata inmek kayıyorum. var değil mi? Var var. 1, hadi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 12, 13, 13, 13 14, 15, 16, 17, 18, 18 19, 19, 19, 19, 19, 19, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, Ben oraya mı geleyim? Evet. Ya baban gelirse Bahar ya baban gelirse. Bizlerin acıdı mı? Yok Nereye saklanacaksın sen? Yok ya ama orada baban bizi bulur anneciğim hemen. gireceksin? Tamam gir herhalde baban geliyor. Arkadaşlar Gökhan abiniz kesin aşağı kata geliyor. Ben de hemen buraya saklanmam lazım. Nereye saklanacağım ben burada? Nereye saklansam acaba? Her yerde çok karanlık. Bakayım. Buraya gelirse ben ne yapacağım ya? Buraya geliyor. Allah! Buraya geliyor. Buraya geliyor Bahar, buraya geliyor ya! Arkadaşlar ya, inşallah beni yakalamaz burada. Çok da açıklayayım ama bilmiyorum ne yapacağım. Evet, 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 evet. Ay, ay, bana ne sayılmaz ya, vallahi sayılmaz ya. Yani. Bana ne? Hayır, hayır. kapatalım bari de güvenlik falan gelirse anlamasın bizim buralarda gezimizi. Burası çok karanlık oldu, beni beklesene hemen koşuyorsun ya. Ne kadar önemli, ne oldu? Yukarı katta yoklar. Yoklar tamam mı? Mı? Aşağıda seni buldum, şimdi muhtemelen dışarı çıktı onlar. Bahar o, o tuz odasında değil miydi? Yok, Nasıl yok? Bilmiyorum. Beni kandırmış yalancı. Oraya girmişti en son. Bak güvenlik var burada güvenlik var. Nerede? Hi! çocuklar nerede? Bahçede kesin. Arka taraftan dolanalım gel. Gökhan bak şuradan da bir çıkış var. Nerede? Şuradan daha kısa gibi. Allah. A. Oturuyor oturuyor. Telefona daldı bizi görmez. Geç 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 geç. Nerede ya bu çocuklar? Gökhan güvenlik bir yakalarsa bize. Vallahi çok kötü olacak ha. Güvenliğe bakacağım şimdi Dur. Bak bakalım güvenlik ne yapıyor nerede? Orada mı? Ha? Allah orada orada. Ne yapıyor? Gökhan onun oradan gitmesi lazım ya. Bakıyor vallahi sağa sola bakıyor yakalayacak bizi. İçeri girdi şu çocuklar hemen bulalım çabuk bahçeye saklandılar o zaman. Kızım neredesiniz çıkın, çıkın ya güvenliğe yakalanacağız şimdi. Ya, önemli değil bulalım onları. Bulalım onları güvenliğe yakalanırsak ne olacak? Güvenlikten gizli girdik. Ben sen de niye arıyorum bu çocukları? Ben ebe değilim ki ya. Tamam sen beni çek. Ay hey, tamam. Aa burada kuş yuvası var. Kuş yuvası var? Evet. İçinde kuş var mı acaba? Yok. Yok mu? Gitmişler. Şu taraflarda falan ya, olabilir mi çocuklar ya? Baksana burada Aa, bir kum havuzu var. Kesin var ya buraya girdiler biliyor musun? Kesin buradalar. Ama bu kapı... Burası, Burası kapalı, kapalı herhalde kapalı. aynen. Açmayalım şimdi. Açmayalım şöyle. bırak bırak. Açılıyor. Bırak, Ama açılıyor. Ama Bahar'la Banu'yla açamaz orayı. Yürü. Ya nerede bu çocuklar? Nereye saklandılar ya? Koskoca okulda. Nasıl bulacağız biz şimdi bu çocukları? Kesin burada var bak kesin. Neredeler? Bir tek yer burası kaldı çünkü. Ya. Gökhan bak şurada yeşillik falan var. O ağaçların falan arkasına saklanmış olamazlar mı? Yok mu orada? Gökhan burası Öğretmenler odası gibi Ölür burası. Müdür odasıymış ya. Girmeyelim. Bakalım. Oradalar mı? Buradaları gidiyor. Bana... İkisi de aynı yere saklanmış. Kızım ikiniz niye aynı yere saklandınız? Banal ya. Güvenlik Güven... geliyor. Saklan. Nereye geliyor? Kızım saklan saklan kaç. Nerede be? Güvenlik falan yok. Babana sizi kandırdı. Bakayım. Yok ki güvenlik. Banal gel gel. Güvenlik yok. Yürü. Gökhan çıksak mı? Güvenlik sürekli gezinip duruyor ya. Korkuyorum vallahi. Ben ebe değilim artık ha. Ben Kim ebe ebe? ikisini. İkisinden biri. Evet, Kim ben... ebe olmadı? Ben oldum. Ben de oldum. Ben de oldum. Kim olmak ister? Banalya. Yok. Ha, dikkat et. Banalya ebe sensin anneciğim hadi. Yok, hadi. Bu sefer de bahçede oynayalım. Bahçede saklanalım. Okulun bahçede bahçesinde. Yukarıda ben mı? Ben içeri girerim ama içeri girmek tamam, sen Tamam i̇steyen, isteyen istediğin. Ben ben... O, olmadı asla. Bahar o zaman sen ebesin anneciğim. Yok Gökhan istiyor. sen seçiyorsun. Kimse onu seç. Ee, bahar'ı seçiyorum. Bahar hadi anneciğim. Hadi yum. Bak güvenlik hadi. gelirse oyun oynayamayız. Vallahi karışma. Küreği yumabilirsin. Evet. Hadi. Kaydıran oruyum hadi. Sen nereye saklanacaksın? Bilmiyorum. Ben yukarı çıkıyorum. Ben şurayı saklanayım da arkadaşlar. Bahar hemen okulun içine girince. Hemen ben sobeleyim Nasıl olsa beni Bahar burada bulamaz. Dur bu tarafa gelince arkadaşlar hemen gidip sobeleyeceğim. Bu dur, geliyor dur. Anne. Ay, ay ben sobeleyecektim ya. Sobeleyecektim Bahar ya. Bahar. Ben sana bir söyleyeyim mi? Babanla Banalya içeride anneciğim. İkisi de içeri saklandı. Bir tek ben dışarı saklandım. Hadi gel gidip onları bulalım. Bu arada Bahar dikkat et bak güvenliğe yakalanırsak kaçalım. Oyuncaklarla oynuyordum ben de. Allah seni al. Bir tane. Çocuk gibi oyuncaklarla mı Ay bu dişi nereden buldun ya kocamanmış. Burada baksana şeyler var. Ne var? Ne var? Ses yapmayın. Baksana. Dünya haritası da var. İskelet var. Mikroskop var. Ne kadar güzelmiş burası. Banale mi kaldı şimdi? Banale kaldı bir tek. Güvenlik mi var? Ses geliyor. Vallahi bir ses geliyor. Güvenlik geldi gene. Nerede güvenlik? Kapı kapandı. Güvenlik içeri girdi. Biz rahatça oynayabiliriz. Ey, Allah Banale Allah nerede? Allah. nerede? Banal ya. Kızım. Şurası kızım, kaydırak kaydırak. Ebele de artık, ebele de. Baharlı, ne, neredeydi ben? acaba? Yok, burasıydı. Ah, evet, bahar. Ah. bahar ama ebele ama, de anneciğim, öyle bir haksızlık yapamayız. Ben ya, oynamıyorum ben. Ben, ben ebeyim hadi, ben saklanım. Ben oynamıyorum. Niye oynamıyorsun anneciğim ya Bahar? Anne dedi ya. Abi ikisi de, de, de küstü işte evet, ya. Bir saklanmaç oynadık ikisi de küstü yani. Aman. Bak kızlar şimdi buradan atacaklar bizi az kaldı ya. Bağırmayın ya. Hadi o zaman biz içeride oynayalım. Bunlar dışarıda kavga ediyor. Evet. İçeride saklanmacınıza devam edin. Bahar hadi. Bahar anneciğim hadi bağlar ya. Babanız yumacak zaten. Hadi gelin. Yani odadayken ya. okulun içinde tekrar oyuna devam ediyoruz. Hadi son bir tur. Bu turda kim kazanırsa ona büyük bir ödülüm var. Gökhan sen yumuyorsun. Eğer üçümüzde saklanırsak bizi buradan yemeğe götürüyorsun. Tamam mı? Olur, olur. Ben hadi. Sen Tam istediğin yeri yok. Biz... Bu tavşanların yanına tamam mı? Tamam bir burada şey söyleyeceğim bak bana aynen bak. Bak. Aynen bak. Biz istediğimiz katı saklanabiliriz ona göre. Tamam hadi bakalım. Tam hadi. Ben dışarı. Ama bulursam iyi. ödül ben kazanırım. Ona tamam hadi. Başla. Kızlar bir, bir bu iki, sefer babanızın bizi bulmaması lazım çabuk. Dört, beş, altı, sen aşağı mı yiyorsun? Ben nereye saklanayım? Arkadaşlar ben şuraya beş, saklanayım da. Beş, Gökhan ben de, abiniz beş, beni burada bulamaz. 15, 16, 19, 20. İşte bitti arkadaşlar. Şazak beni Ar burada bulamaz ya. Bulursa ne yapacağım ben? Vallahi yemeği de kaçırırım. Neyse. O şimdi zaten buraya bakmak aklına gelmeyecek arkadaşlar. Direkt üst kata çıkacak. O üst kata çıkacak. Sabi. Sabi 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 sabi. Sabi. Sabelendin. üst kata İstediğim yere saklanırım dedim ben. Okulun içinde Şöyle, olacaktık sadece. Para benim lazım yerim. Çocuklar şeyde herhalde. Alt katta, alt katta. Alt kata insene. Da çocuklar. Alt katta değil, üst katta. Niye gidiyoruz? Biz... Gel gerçekten alt kattalar Gökhancığım. Orada şey var ya e, tuz havuzu falan orada oynuyorlar orayı çok sevdiler çok eğlenceli çünkü Hayır, stres sizde. falan atıyor insan Hayır, sen de gir siz, bir oyna hadi hayatım. Ya ses yapma çocuklar duyamıyor. Ya çocuklar nasıl duyacaksın saklan çocuklar ses yapar mı hiç? Valla bu aşağıdan bir sesler geliyor güvenlik geliyor ne yapıyor ya? Ha, <laughs> Korku bir yandan. Saklan bacın. Şeyi bir yandan korkuyorum. Kim bilir nereye saklandılar? Sandalyelerin altına girmiş olabilirler. Ya nasıl girsinler sandalyelerin altına? Bir, bir yer var bak, bak orada balkon da var. Dur. Baksana. Bak, yok. Her yerde de kırmızı beyaz bayraklar var. Ne güzelmiş polis market falan diyor. Baksın o, baksın evet baksın. ya çok güzel gerçekten. Kodadı. Allah ne oluyor? Dur. Tamam koşma. Koşma dur. Koşma. Tamam, tamam gel, gel. sobeledin gel. gel, gel. gel Babandan önce gittin. Gel koşma. <laughs> Bağına ne nerede? Söyle bak Nereye saklandı? gerçekten biz o odayı komple gezmedik söylemem. mi? Söyleyeyim mi? Onun arkasına mı girdin be? Onu koskoca şeyi nasıl itekledin sen? Küçücük boyunla? Analya onu bulabilecek mi acaba? Orada. Bahar anneciğim ikimiz de sobedik. Eğer Bağanayla da sobelerse babam öyle. bize yemek ısmarlayacak. Bahar Bağanayla sobelemezse. Sobelecek o da sobeleyecek. ben inanıyorum. Ana sobelemez. Sus oğlum ya. Ben niye sonu? Bağanayla baban şu an ikinci odada. Fen ve matematik merkezi diyor. Bak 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 Bahar bacaklarına sonu bak bizim şu an ya. ayaklarımız ya. böyle. Ya. Bakalım ya. belki de balkona saklandı Gökhan. Misin? Bakalım mı balkonda apayrı bir güzelmiş. Aç bakayım biz buraya Gözde niye girmedik mi? ya? Mesela Açamadık. Oluyor. Kapıyı açamıyoruz. Hah, açtım. <laughs> işte. Geç. Oha bir. burada apayrı bir güzel <laughs> odaymış ya. Her Bakın, yer ya, oyuncaklarla acaba. dolu. Ceylan var orada. Evet Ceylan var. Tatlı bir Ceylan. Ben aramaya devam ediyorum. Gel Bahar gel. Bahar gel. Bahar'la bir sohbet etmemiz lazım. Bahar gel. Babana Banu Ali'yi süper ettirmemiz lazım, yürü. Anne bak burada ailecek var. Ay çok güzel. Çıya çıya bak ya. Bak, Baksana burada Gökhan. Gökhan bak bak. Ha tamam, hepsi aslında bunu alayım ben, olduğumuz yerde ses yapayım, Banu nerede olduğumuzu anlatın. Yapacağım. Yapma yapma yapma. Oynamam Bir tek puanla kaldı. Tamam. Bilemezsem kaybediyorum. Tamam bıraktım hadi. E, biz onu istiyoruz zaten. Olmaz. Gökhan bu odayı da arayacaksın zaten. Burada da bulamazsan hiçbir yerde bulamazsın. Ocak babam ne ocağı mı? Ocağı mı oynuyorum? Ocağın içine mi girdiniz acaba? Onun içinde mi acaba? Aa, bu ne çok Aha, cümle. bu neymiş ya? Ama hani buradayken asla ama asla çıkma. Yok hayatım, yok diyorum, yok. Lan aykırı kaldı, aykırı kaldı. Yok, bu odada da yok. Yukarı kata mı baksak ki? Bence üst kata çıkalım. Üst kata çık, ama. bak. Çık, hemen sobele, hemen sobele. Hemen sobele, çık, çık. Gökhan yok hiçbir yerde. Nereye Gökhan gitti bu buraya? çocuk ya? Buraya bakalım. Orası bir oda mı? Ne orası? Ya orası Nerede? Ya. Nerede ya? Nerede Gökhan? Yok ki saçmalıyorsun? yok. sanki. Yok ki çocuk burada. Bence bu odaya gidiyor tekrar. Ses Yok be! Banu ya! Banu! Banu ya! Yok ki Gökhan ya! Nerede bu kız? Ya, Nereye saklanmış o bücür? Gördün mü? Olmaz ki böyle oyun ya! Siz işbirliği yapıyorsunuz ama sürekli. Yok kusura bakma Gökhan'cığım. Arkadaşlarımıza buradan söylüyorum. Arkadaşlar... Lütfen Gökhan abimizi biz yemek ısmarlayacağız. Siz de kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı sakın unutmayın. Sizi çok seviyoruz çok arkadaşlar. Seviyorum. Ne oluyor gene ya? ya, ya, ya. Ne oldu anneciğim? Yap bozunu mu bozmuş? Allah Allah. Anneciğim bunun hepsi yapılmış ya. Semira bozmuş hepsini. Evet. Kızım nasıl gelmiş? o? Daha yürüyemiyor ki ablası. Bırak, evet emekleme iyice tırılıyor. öğrendi arkadaşlar. Nerede o yaramaz? Bak bak bir de buraya gelmeye bu çalışıyor. Hocam, Asen sen Sen ablanın oyunlarını mı bozuyorsun. Yaramaz seni. Odayı da dağıtmışsın. Ne istiyorsun sen? Ya Herkes ben, senle mi ilgilensin? Anneciğim bebek ya da anlamıyor işte ya. Arkadaşlarımıza soralım bakalım. Arkadaşlar sizin kardeşiniz de var mı? Sen Mira gibi yaramaz mı? Sizin oyununuzu bozuyor mu? Peki siz ne yapıyorsunuz? Hepsini yorumlara yazın. Bıktın mı canından? Evet, bıktırdı. Anneciğim ama birazcık ilgilenmen lazım. Anne, Biliyorsun benim azıcık işim kaldı. Evet. Onlar, onlar benim canımdan bıktırdı artık. Aa Selmira mı bıktırdı? Aa evet. Selmira niye üzdün bu kadar ablanı sen? Evet. Niye oyun oynamıyorsun sen ablanla Selmira? Evet. Ne istiyor anlamadım ki. Karnın tok, altın temiz. Suyunu içtin, mamanı yedin. Daha ne istiyorsun sen? Susadı mı yoksa anneciğim? Kardeşin susamış olabilir mi? Ay oğlum bugün ben böyle olduğum için dün boyu kardeşime bakıyoruz. Bakabilir misin sen? Ama evet. sen tek başına bakacaksın. Ben işlerimi yapacağım olur mu? Hayır. Beraber mi bakacağız? Evet. Tamam o zaman biberonunu getir bakalım. Ay Selmira yine tek işimiz sen oldun. Ne istiyorsun? Gel seni şu kutunun içine oturtayım mı ben? Bunun içine oturabilir misin? Gel anneciğim gel bunun içine oturalım hadi. İşte oturdu kutunun içine. Kızım sen bu küçücük kutunun içine nasıl sığdın ya Selmira? Bak bak burada ne varmış? Ablanın suyu var. Suluğu var daha doğrusu. Bütün suyu içmiş ablan. Hepsini bitirmiş. Sen acaba bundan devrilir misin ki? Kesin devrilirsin sen de bu yaramazlık, bu hareketlilik varken. Asel mira, seni böyle gezeyim düt yapalım mı düt. Allah gitmedi ya bu. Düt düt düt. Asel mira şöyle kapağını da kapatalım. Sürpriz kutu ol sen tamam mı? Bakalım bu sürpriz kutumuzdan ne çıkacak? Bakalım Asel mira çıktı. Nerede acaba bu çocuğun maması? Banali hadi anneciğim. Kardeşin susadı belki de. İçerideydi anneciğim oturma odasındaydı. Hadi gel kalk bundan kalkalım. Kalk kalk kalk. Kalkabilir misin? Hadi ayağa kalk Kalkamıyor musun? Kalkamadın mı? Ayacıklarını kaldıramadın mı sen? Minnak ayaklarını. Sen bile daha fazla arkadaşlar kutunun içinde He. oturmak istemedin ama düşeceksin. Dur bekle ben seni çıkartayım kutunun içinden. Geldin mi Banalya gel hadi seni bekliyoruz. Ay sen biraz susadı herhalde ablası. Ben de susadım ne yapayım ben de içeceğim. Anneciğim ama senin kendi suluğun var o bebek suluğu ya. Banalya da bebek oldu şu anda. Ver bakalım ablası içecek mi? Anneciğim susamış gördün mü çocuk? Bak bak nasıl içiyor suyu. Çok mu susadın sen ha e? Al bakalım. Ne oldu? <laughs> Kaçtı boğazın herhalde. Bana ben size süt burger almıştım ya anneciğim. Onlardan getirsen ha Selmira ile beraber yersiniz Aşağıda olmaz mı? mı? Evet anneciğim buzdolabına koydum ben. Getir onu beraber yiyin. Sonra da Asemire'yi sallayıp uyutalım işlerimize bakalım. Asemire böyle ben seninle gün boyu nasıl uğraşacağım ama. Bir sürü işim var. Bir sürü kıyafetin var. hep kirletmişsin. Onları makineye atmam lazım. Çamaşırları dürmem lazım. Asel Mira. Ablan sana bakması lazım. En iyisi ablan o süt bürgerlerden fazla vereyim. Senle ilgilensin anneciğim. Al bakalım. Arkadaşlar bakın Asel Mira'yı nasıl güldürüyorum. Böyle gülüyor. Böyle gıdı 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 yapıyor. Böcek geliyor, geliyor. Sen bir yakıtı kıtı yapıyor. Böcek geliyor geliyor. Sevriye gıdı gıdı yapıyor. Getirdin mi Analyacığım? Ana sen mutlu dişlekli. Tamam kendine dişlekli mi aldın? Evet. Tamam. Anneciğim şöyle yapalım bak sen hangisini istiyorsan onu açalım. Birazcık kardeşine verelim. Eğer gelse bunu da açalım. İkisini aynı anda açmayalım. Çünkü Aslan e belki yemez. Tamam. Yiyecek misin bundan sen de? Önce bunu mu yiyelim? Ben. Önce bunu mu yiyelim tamam aç bakalım. Ben açayım Aç şöyle. bakalım. sen Mira sen de yiyecek misin? Göbiş acıktı mı bu göbiş acıktı mı? Hı? Gerçi karnınız toktu ama. Anneciğim bak şuradan açıyorsun. Burada açma yeri var. Arkadaşlarımız Hı. biliyor mu acaba bunun nasıl açıldığını? Ben aç açayım. bakalım. Aç, aç, aç aç İşte açtık. Şimdi birazcık. Mira. sen Mira'ya verelim bakalım. Al bakalım a sen Miracığım. Allah çok büyük aldın kız hepsini nasıl yiyeceksin? Aa anneciğim yemiyor çıkarttı hepsini ya. Dur Minik minik verelim Asemre'ye. Sen bunu tut evet. elinde ablası. Hadi ben veriyorum. Ha sen minik minik ver ama dikkat et elini ısırmasın. Dişi çıktı ya iki tane. Evet biliyorum. Al ablası sen bunu. Ha sen al bakalım. Ben minik ben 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 istiyorum. Nasıl tadı güzel mi? Muhteşem. Tam Asemira'ya uygun arkadaşlar. Yumuşacık çünkü. Hem keki var. Allah boynunun altına falan gitti yine. Üstü başı mahvoldu ya Asemira'nın. Anca boynunun altına falan her yere geldi ya. Evet. Al bakalım al bakalım al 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 Hom. sevdin mi sen bunu sen bunu sevdin mi evde vitaminli vitaminli çorbalar yapıyoruz onları içmezsin anca böyle hazır gıdaları yersin ha mira bayıldın değil mi buna ayaklarını atıyor bir de aa bana vuruyor şuna bakın aa ayaklara bakın ayaklara Asal mira ne yapıyorsun sen annelere vurulur mu hiç aa şuna bak yaramaz ayağı al bak, aa bak bak nasıl vuruyor yaramaz sen aç ağzını bana ya sen de götürüyorsun bakıyorum da. <laughs> Bu işten sonra yani bunu yedikten sonra kardeşini uyutma görevi senin anneciğim tamam mı? Anlaştık mı? Bunu sonra sen bakacaksın. Mam işinizi ye sonra ben gideceğim işlerimi yapacağım. Hayır sen bizim işleri yapma. Burada dur ona onların... sonra. He, benim işlerimi kim yapacak Banu Ali'cim? Hani bugün anlaşmıştık işleri ben yapıyordum sen kardeşinle ilgileniyordun. Hemen iki dakikada caydın yani sen bile birazcık yaramazlık yaptı diye. Kızım dursana bunu sürekli bana vuruyor. Bana niye vuruyorsun? Canım Kaldı seni almam işlerini ye sen. Suyu yanımızdaydı değil mi? Suda verelim. Dur anneciğim fazla da vermem Al bakalım suyun içsen. İçmeyecek misin? Ay dur boğazında kaçtı herhalde. Ay, ay dur boğazında mı kaldı? Hepsini de bitirme yani. Birazcık da kardeşine bırak. Bağını al Aynadan kendini izleme. <laughs> ne oldu? Hey, kızım boğazında kaldı herhalde. Al al al. Su içsin de. Hiç, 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 hiç. ben öztürüyorum ona Ama anneciğim su boğazda kalsa bile sıvı olduğu için zarar vermez. Katı şeylerin boğazda kalması de daha böyle, kötü olur. Böyle, böyle Evet öksürüyorsak zaten sıkıntı yoktur. Çünkü nefes alamazsak öksüremeyiz arkadaşlar. Nefes alıyorsak öksürebiliriz. Kızım sen ne yapıyorsun ha? ya çek ayağını. Olmaz böyle. Sen bir da çorabını çıkartmaya çalışıyor. Kızım yeni giydirdim daha çoraplarını. Kızım ne yapıyorsun? Cık cık. Hepsi birbirinden yaramaz ya. Dur kızım vurma artık yeter. Birazcık da ablana vur, Banalli'ye vur ya. Ayaklarıyla beni tekmeliyor. Suyu bitti Banalle kardeşinin. Bak sen de içtin bitirdin suyunu. Bak hala yok. Ver bakayım birazcık şu çocuğa ya. Hepsini bitirdin. Allah anneciğim azıcık da sen ye. Daha sen kendi süt bürgerini de yemedin değil mi? sen bir süt bürgerini götürüyorsun. Aa, sen bir süt bürgerini bitirirsen süt bürgerine geçeriz. Bak bu ona göre. Tamam anne. Anali hadi anneciğim sen ona hadi. bir su koy da gel. Ben ona yedireyim. Tamam. Al bakalım. Sevdin mi? Arkadaşlar şu içinde muzlu kısmını daha çok sevdi. Onu daha böyle e, ağzın ağzının tadıyla yiyor Selmira. Kızım çorabını çıkartma ne olursun yeni giydirdim daha ya. Arkadaşlar sizin kardeşleriniz de sürekli çorabını çıkartıyor mu böyle? Aser bile çok yaramaz. Bakın sonunda da yine çıkarttı. Allah'tan arkadaş içinde kilo çorba sürekli onu da çekiştiriyor. İki tane çorap giydirmek zorunda kalıyorum. Kızım hepsini çok aldın. Bağımlarla suyunu getir de artık Aser bileye ee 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 yapalım. Eee yapalım mı sana? Ha, çorabını çıkarttın çok mutlusun değil mi? Bakayım şundan Nerede ye. Abi, Neredesin anneciğim? Bir saattir seni bekliyoruz. Susadı çocuk ya al bakalım. Banalya Kardeşini şimdi sen mi uyutuyorsun ben mi uyutuyorum? Ben tamam o zaman sen şimdi kardeşinin ayağını alıyorsun ee, ee yapıyorsun. Sonra ben de işlerimi yapıyorum. Kardeşin uyuyunca da ne yapıyoruz beraber oyun oynuyoruz tamam mı? Aa, aa sen bir anı süt burgerini çaldı seni gidi küçük hırsız. Ver bakayım bunu. Banali versene anneciğim ya. Gitti annem senin süt burgerin gene. Dur anneciğim bırak tamam o su içiyor artık uyuyacak. Karnı tok az önce mamasını falan değil diye. Sen ya ablasın. Sonra da Aselmira'yı uyut güzelce. Bak çok susamış. Hı hı. Arkadaşlar çorabına bakar mısınız Aselmira'nın? Ya böyle çekiyor ya. Bu çıkar mı? Bu kilotlu çorap diyorum. Çıkmaz bu. Şimdi abla seni ee -e yapacak. Gel bakayım ablası. Sen otur. Ben şöyle senin ayaklarına doğru Aselmira'yı koyayım. O da dursun onu da sonra yiyin tamam mı?